Hoş geldiniz.
Merhaba, sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Şimdi burada çok güzel renk cümbüşlerinin olduğu, çocuk seslerinin böyle yankılandığı bir atmosfer var ve inanılmaz güzel.
Evet. Evet.
İnsanı böyle çocukluğuna götürüyor ciddi anlamda.
Hı hı. Hı hı.
Bu fikir nasıl ortaya çıktı? Ben buradan başlamak istiyorum.
Hı hı. Ben liseden beri bu sektördeyim. Yani çocuk gelişimi mezunuyum. Üniversitede çocuk gelişimi okudum. Küçüklüğümden beri zaten en büyük ideallerimden biriydi bir anaokulu sahibi olmak. Anne olduktan sonra da dedim ki evet ben artık bu işi yapacağım. Kendi çocuğuma nasıl bakıyorsam başkalarının çocuklarına da aynı özveriyle, aynı mutlulukla, aynı güvenle bakmak istiyorum dedim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve hemen burayı bir işletme haline getirdim. Yani aslında işletmeden ziyade yuvam burası benim.
Hı hı. Evet.
Yani işletme demek istemiyorum.
İkinci evim.
Evet, çünkü ben burada bir çocuk yetiştiriyorum, bir insan yetiştiriyorum ve onların eğitim köklerini ben veriyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta bu yüzden de ismimiz Kök Çocuk.
Hı hı. Hı hı.
Onların çünkü kökünü ben oluşturuyorum. Teşekkür ederim.
Ne zaman kuruldu burası?
Burası 2024 yılında hizmete girdi.
Hı hı.
2024 yılından beraber ilerliyoruz hep birlikte.
Hı hı. Hı hı.
Biz birçok alanda branş dersi sağlıyoruz.
Hı hı.
Haftada 3 gün İngilizce eğitimimiz var. Bir gün drama, bir gün dans.
Hı hı. Çok güzel.
Bir gün mesela seramik atölyemiz var. Çocukları toprakla, kirle buluşturuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu yani büyük şehrin kirliliğinden, enerjisinden atabilmeleri için onları toprakla buluşturuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O enerjilerini toprağa vermelerini istiyoruz ve çok güzel etkinlikler ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Hayal gücü de aslında bir nevi orada, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Belirli bir eğitim koordinatörlüğü içinde ama hiçbir zaman onların hayal gücünü örtelemeden ve hep onlarla birlikte olarak daha iyi yerlere varabilmeleri için bütün enerjilerini atabilmeleri, mutlu, buradan eve en önemlisi bizim için eve mutlu gidebilmeleri için uğraşıyoruz.
Hı hı. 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 Çok teşekkür ederim bu güzel bilgiler için ve bu güzel atmosfer için.
Rica ediyorum. <laughs> Rica ediyorum. Çok teşekkür ederiz.
Umarım başarılarınız da daim olur Sertip Hanımcığım.
İnşallah hep birlikte olsun.